İyi günler sevgili Türkiye. Ben e, dokuz Eylül Üniversitesi e, Tıp Fakültesi Hastanesi'nde e, pandemi servis sorumlu hekimi Doçent Doktor Yusuf Savran. Bu videoyu e, sizleri pek çok noktada bilgilendirmek ve bir ihtiyaç üzerine e, çekmeye karar verdim. Çünkü maalesef hala halkımızın çoğu e, karşı karşıya olduğumuz tehlikenin farkında değil. Bu e, insanlık tarihinde e, bin dört yüzlü yıllarda e, meydana gelen veba salgını ve bin dokuz yüz doksanlarda ve iki bin on ikide meydana gelen MERS-CoV salgınından sonra e, insanlık tarihinin karşılaştığı en büyük e, tehlikedir. Maalesef hala bunun idrakına varamadık. Bütün dünya burada e, sıkıntıda. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri, dünyanın en zengin insanları dahi bu hastalık karşısında çaresiz kalmaktadır. Çünkü e, Covid on dokuz adı verilen e, koronavirüs e, ailesinden e, olan bu mutasyonla ortaya çıkmış virüs daha önce tıp insanlarının, bilim insanlarının karşılaşmadığı ve maalesef henüz şu ana kadar ispatlanmış etkin bir tedavisinin olmadığı e, bir virüs hastalığıdır. Ve tüm dünyada, dünyanın en gelişmiş Avrupa ülkelerinde dahi ciddi e, ölümlere neden olmuştur. Ben e, üzülerek söylüyorum ki hala e, Türkiye bu işin ciddiyetinin farkında değildir. Ben pandemi servisinin yöneticisi olarak e, gözlemlerimi sizlere aktarmak istiyorum. E, İlk vakanın Türkiye'de görüldüğü on bir Mart itibariyle bugüne kadar on beş günlük bir süre geçti. Ve istatistiklere baktığınız zaman maalesef e, hazırlıksız yakalanmış İtalya'ya e, göre e, biz buna hazırlandık diyen Türkiye e, daha ciddi bir sınav vermektedir. Ve vaka sayımız da ölüm sayımız da şu ana kadar İtalyanlardan daha ileridedir. E, bu işi kazasız belasız e, ya da daha az zayiatla diyebileceğim e, atlatan ve işin merkezi olan Çin'in e, uzman görüşleri ve e, tecrübelerinden yararlanarak şu anda dünyada ve Sağlık Bakanlığımızın da e, katkılarıyla bir takım tedavi algoritmaları geliştirilmeye çalışılmaktadır. E, ama maalesef henüz bu virüsü tamamen yok eden ve tamamen yüzde yüz tedaviyi sağlayan bir ilaç geliştirilmiş durumda değildir. Ee, yine gözlemlerimden bir tanesini aktarayım. Maalesef bütün evde kal çağrılarımıza rağmen e, Buna uymayan insanlarımız sayesinde sağ olsunlar virüs çok ciddi bir yayılım alanı bulmuştur. Ve ilk on günlük vakalarımıza baktığımız zaman çoğu genç yaşta, yani on sekiz kırk beş yaş aralığında bu işi ayakta atlatabilecek e, hafif vakalar olmakla beraber e, son kırk sekiz saatteki gözlemlerimiz ise daha çok bu işin artık büyük ve yaşlılarımıza sirayet ettiğini göstermektedir. E, pandemi polikliniğimize günlük ortalama yüz vaka başvurusu olmaktadır ve maalesef altmış beş yaş üstü kronik hastalığı olan vakalarımız artmaya başlamaktadır. Bu da e, kaygı vericidir çünkü bu şu demektir, e, ağır seyredecek vakalar e, yakın dönemde e, çok ciddi yoğun bakım ihtiyaçları ve e, maalesef bütün desteğe rağmen ölümle sonuçlanacaktır. Sizlerden rica ediyorum, lütfen evinizde kalın. Henüz çok geç değil, bu virüsü ancak böyle kırabiliriz. Sosyal medyada karşılaştığınız, e, üzülerek söylüyorum, saçma sapan tuzlu gargara yap, limonlu su iç, efendime söyleyeyim kelle paça iç, e, bundan kendini koru gibi e, aslı astarı olmayan şeylere itibar etmeyiniz. Bu virüs tamamen damlacık yoluyla ve yüzeylerde canlı olduğu zaman ellerimizle temas yoluyla bulaşmaktadır. Bunun için yapabileceğiniz e, tek şey e, cerrahi maske kullanarak e, eğer sizde bir virüs varsa bunu etrafınıza yaymayı önleyebilirsiniz. Yine burada önemli bir noktaya temas etmek istiyorum. E, halkımızın arasında şunu çok sıkça gözlemliyorum. E, daha iyi koruyor efendim, daha e, güvenli diye N doksan beş maskeler tercih ediliyor. N doksan beş maskeyi lütfen kullanmayınız. N doksan beş maskenin kullanımı için belli alanlar e, tanımlanmıştır tıp camiasında. Çünkü N doksan beş maske ekshalasyon valvi olan bir maskedir. Yani bu şu demektir. Siz eğer virüsü taşıyorsanız, hastaysanız bunu etrafınıza saçabilirsiniz. Çünkü sizin nefesinizi dışarı vermektedir bu maske. Ee, sadece cerrahi maske kullanmanızı öneriyoruz. N doksan beş maskeyi biz tıp profesyonelleri bir takım özellikli vakalarda kendimizi korumak adına kullanıyoruz. Ee, hastalıklı insanların N doksan beş kullanması hiç sağlıklı bir yaklaşım değil. Onun dışında ellerinizi sık sık dezenfektanla e, ya da alkol bazlı işte kolonya ile e, dezenfekte etmenizde ya da e, su ile, sabun ile yirmi beş otuz saniye kadar e, ayrıntılı bir şekilde yıkamanızda fayda var.
Maalesef e, giderek vaka sayılarımız artıyor, ölümlerimiz artıyor. Dün Sağlık Bakanlığı'nın bildirdiği rakamlara göre e, elli dokuz e, insanımızı kaybettik ve endişeyle ve üzülerek söylüyorum ki eğer bu işi ciddiye almazsak bu iş e, çığırından çıkacak ve binli rakamlara ulaşacak bir e, ölümle karşılaşacağız. Sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum. Lütfen ve lütfen evinizde kalın. Özellikle yaşlı vatandaşlarımız ve e, kronik hasta olan insanlarımızın temastan kaçınmalarında fayda olduğunu söylüyorum. E, rica ediyorum, lütfen evde kalın. Biz sizler için çalışmaya devam ediyoruz ve e, şunu tekrar söylüyorum. Bu hastalık yaşlı, genç, zengin, fakir ayırt etmiyor. Dünyanın e, süper güç devletlerindeki en zengin insanlar dahi bu hastalıkla muzdarip oluyor. Ne kadar çok paranız olursa olsun bu hastalıktan kurtulabilmeniz için bir çare yok. E, tıp insanlarına güvenin, bizimle kalın, evde kalın. Saygılarımla.